Yeni bir günden herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bütün çekimlerimi telefonumla yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Telefonla alışmam benim için daha kolay. Telefonda düzenleme işleri daha pratik oluyor. Kamera biraz daha yorucu oluyor. Her neyse, şimdi e, işleri yapalım. Şu an çocukları okula bıraktım, geldim, kahvaltı yapmadım ama evi önce hızlıca bir toparlayıp ben geleceğim. Başka çok işlerimiz olacak. Artık yoğun eski verimli günlerimize geri dönüyoruz. İşlerimizi yapmaya devam ediyoruz birlikte. Ben Didem, kanalıma yeni gelenler hoş geldiniz. Bu kanalda birlikte hem günlük işlerimizi yapıyoruz hem hayatımıza farklı güzellikler katıyoruz. İş yaparken videomu bir kenarda açarsanız, iş yapmak istemediğinizde size destek olabileceğimi düşünüyorum. Çünkü bazen ben de istemiyorum. Bu tarz videolar izlediğimde birden böyle bir kalkıp bir yerlerden başlama hevesi geliyor. Bu videoları çekerken en büyük amaçlarımdan biri de birincisi kendimi motive etmek iş yapmaya, bir diğeri de videolarımı izleyerek motive olan siz değerli canım arkadaşlarıma destek olabilmek. Çünkü yapacağız bu işleri mecbur, biz yapmazsak kim yapacak diyorum ve hemen yatakları toplayıp geleceğim. Size farklı işler göstereceğim. Ben kendi dağınıklığımı toplayayım önce. Bir de bir şey fark ettim. Telefonda daha samimi hissediyorum kendimi. Size daha da yakın hissettim. Kamera olduğunda e, bu kadar daha yakın hissedemiyordum sanki. Bilmiyorum, arada bir fark olacak galiba. Kamera, telefonla daha iyi devam edeceğiz gibi. Diyetsiz kahvaltı tabağı böyle oluyor. Buradan bir tane bu çıktı annemin. Tamam. Burada da var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şuradan bir salata tabağı gelmiş. Şuradan bir yemek tabağı gelmiş. Buradan bir tabak daha çıktı. Buralar biraz karışmış. Buraları toparlayalım. Bu da annemin. Bu da annemin. Tamam. Burası da tamam. Önce bunları çıkartıp geleyim. Sonra da bunları çıkartırım. Eyvah.
Kovalamış bilmediğimiz bir kedi gelmiş benim kedimi ağaca çıkarmış. Ya ince pilmiş. Tüh tüh. Bakayım ince pil var mı evde? Dışarı. Şimdi buraların çamurunu göstereceğim size önce, sonra neden olduğunu anlatacağım. Buralar gördüğünüz gibi bol bol kedi ve çamur. Geçen gün yağmur yağdığında çocuklar burada birazcık kumla oynadılar. İşte kürekle filan. Ayakkabılarının altı hep çamur oldu. O çamurlar burada kaldı. Üzerine bir daha yağmur yağdı filan derken her yer çamurdu. Şimdi de kurumuş. Burayı temizlemem lazım. Videoda gerçekten gözüküyor mu tam anlayamadım ama hava, hava da hazır güzelken bayağı böyle kahverengi çamur yani. Çok kötü gözüküyor. O taraf temiz taraf. Kedicikler, acıktınız mı? Gel. Bu kediciğin ağzında bir sorun var ama o kadar çok kaçıyor ki iyileştiremiyorum onu. Çok üzülüyorum. Gel. Gel. Bir kere kaçma gel. Kaçma gel. Ne yapayım ben sana yardımcı olamıyorum ki. Neyse şimdi kavga yok, mama vereceğim. Üşüdüm, çok soğuk. Gel. Gel. Gel anne. Gel. Bu mamayı çok beğenmediler. Çok mutsuzlar. Aramızda kalsın. Kediler de bu kafeste hiç kalmıyorlar. Yani kalmayacaktı gibiler dediğim gibi, annemin dediği gibi içinde kaçamazlar yani, korkuyorlar sanki. Ee, içine girince bile panik olup kaçıyorlar. Orada fazla olacak sanki. Hiç boyamayıp hiç uğraşmasam diyorum. Ee, neyse önce temizleyelim. Ben açınca açılacak mı?
O da o şu buraya topluyor. Evet, araba şeyleri gibi. Ha, çok satmıyor. Şöyle bir otomatik yürüyen olsa. Çalı süpürgesi lazım yaprakları süpürmek için. Hemen boyayayım diyorum şuraları da. Çalı süpürgesi yok galiba. Pazardan almak lazım. Öbür süpürgeyle süpüreyim o zaman. Hemen boyamı alıp geleyim. Önce şu taşlardan buradan buraya doğru ben başlayayım. Tam beyaz değil, tam gri değil, böyle arasında bir renk. Aşkım benim. Bebeğim. Hadi sen oradan gel. Olmaz, orası olmaz aşkım. Sonunda bahçe boyamaya sıra geldi. Bugün baştan söyleyeyim, sadece bir tarafını bitirebileceğim. Diğer tarafını yapmaya vaktim yetmeyecek ama sadece başlamak istiyordum. Bugün bir tarafını yaparım. Bir sonraki gün diğerini yaparım. Bir sonraki gün kalan yerleri yaparım ama başlamış ve bitirmiş olurum. Üç günde sürecek olsa. Güzelce boyuyorum şimdi.
Görüntü kalitesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bana videonun sonunda yorum olarak yazarsanız çok önemli benim için sizin fikriniz. Çünkü ya telefonumu değiştireceğim, kamerası daha iyi bir telefon alacağım ya da yeni bir kamera alacağım. Görüntüsü çok daha güzel olan. Nasıl tercih edersiniz? Sizin talebinize göre ilerleyeyim. Bana yardımcı olur musunuz? Bir şu tarafa bakın, bir de bu tarafa bakın. Ne kadar temiz, ne kadar düzgün. Niye bugüne kadar <laughs> beklemişim? Neyse. Ee, şu tarafını sonra boyayacağım. Önce bu tarafını bir bitireyim. Bir yerden başlayayım. Fırçalarımı yıkadım. Fırçalarımı da yıkadım. Bir tarafını boyadım. Yani bir yerden başladım başladım. Başlamazsam hiç devamı gelmeyecek. Saat bir buçuk oldu. Kızımı almaya gitmem gerekiyor. Sadece on beş dakikalık bir aram var. Ee, bir nefes alacağım. Sonra alıp geleceğim. Yemeklerini de yapmadım artık. Ne yapacağız bilmiyorum. Gözleme alayım bari bugün. Kaç gündür hiç almadım. Gözlemeyle ayran vereyim. Evet. Kızlar geldikten sonra yine hemen onları bir şeyler yedirdim. Sonra gençlik merkezine kurslara götürüyorum. Her gün üç ile altı arası oradayız.
Ne kızım? O kadar vaktimiz var mı bilmiyorum.
Kızlar oralarda oyalanırken ben de tez için çalışma yapıyorum. Video işlerimi hallediyorum. Ee, evde yapamayacağım şeyleri yaparak aradan çıkartıyorum.
Balık iyiymiş.
Şimdi yemek zamanı.
Olur, olur fark etmez. Böyle düşmesi yeter.
Pilavdan yemek istiyorum diyor.
Kızım.
He. Belki. Hani bu boydan
Kafanı çok şey biliyorsun yani. Yana da. Onu temizlemek. Adam konuşursa şöyle bir şey olmaz. Ha, koy tavaya oraya.
Burada size çok pratik bir şey göstereceğim. Böyle balıkları tavaya dizerken bayağı vakit geçiyor. Onun yerine bir tava kızarırken annem bir tabakta böyle çiçek şeklinde balıklara şekil verip böyle bana tavaya yerleştirdi. Ne kadar zamandan tasarruf oldu balık kızartırken size anlatamam. Ee, çok güzel bir fikir. Bunu unutmayın, <laughs> mutlaka deneyin.
Sen dolma mı yedin? Aferin sana.
Ne zaman boyu başlıyor?
Kollarını sıva İpek. Balık kokma. Baba bu çöven ekmeğiymiş.
Bizim çöven ekmeği Ayhan.
Sanırım tam buğday unu var içinde.
Bizim çöven ekmeği.
Buğday unu da istiyor.
Ekmek çok sağlıklı, çok güzel.
Anne!
Uyku öncesi şimdi kızların kitap zamanı.
Ama biliyorum babam.
Bugünkü kitapları bunlar.
Ama bilmiyorum.
Sonra onları uyutacağım, ben uyumayacağım.
Ben çok merak ediyorum. Evet.
Kaç gündür tamamlayamadığım şu tokayı örüp şimdi en sevdiğim dizinin yeni bölümünü izleyeceğim.
Ne düşündün?
Bu aralar çok uyuyorum. Uyku saatimi dengelemeye çalışıyorum. O yüzden birazcık oturacaktım. Oturmaya ihtiyacım vardı. Zaten uykum da yoktu. Çünkü sabah geç kalkmıştım. Her neyse. Keyif yapacağım. Birini ördüm. Çok çabuk bitti bu arada. Sonra hemen bir tane de diğer kızım için ördüm ki sabah kavga olmasın. <laughs> Bu biten ilk tokacık. Bunu birazdan e, lastiğe silikonla yapıştıracağım. Sonra da okula giderken saçlarına takacağım. Çok şeker oldular. Bayıldım. Çok mutlu oluyorum böyle şey örmekten. Neyse, bu da benim dinlenme şeklim. Videom burada bitiyor. Çok uzun olmadı. Kusura bakmayın ama daha uzun videolarla geleceğim. Bu görüntü işini çözmem lazım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.